Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nohutlu pirinç pilavı yapacağım ve ilk önce pirinçlerimizi ılık suda ıslayalım. 2 su bardağı pirincimizi ılık suyumuzun içerisine dökelim. Kabımıza bir miktar su aldıktan sonra pirinçlerimizi döktüm ve üzerine pirinçlerimizin nişastası çıksın diye 2 çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyorum ve bir 15 dakika bekleteceğim. Pilavımızı yapmak için gerekli malzemelerimiz: 1 adet orta boy kuru soğanımızı küp küp doğradım. 1 kase nohutumuz, haşlanmış nohutumuz ve pirincimizi de bol suda yıkadım. Nişastası çıkana kadar bu şekilde hazırladım. Ve tenceremize 3 yemek kaşığı sıvı yağını dökelim. Ve soğanlarımızı kavuralım. İsteğe göre soğan katmaya da bilirsiniz ama ben pilava çok güzel yakıştığını düşünüyorum. Nohutlu pilava soğanı bu yüzden doğradım. Siz sevmiyorsanız doğramaya da bilirsiniz. Ocağımın altını açıyorum. Soğanlarım hafif pembeleşinceye kadar kızartacağım. Soğanlarımız hafif pembeleşti ve içerisine pirinçlerimizi dökelim. Ve kırılmaması için 2 çay kaşığı tuzumuzu serpiştirelim. Pirinçlerimizin rengi değişene kadar kavuralım. Pirinçlerimizi iyice kavurdum ve üzerine haşlanmış nohutumuzu döküyorum. Karıştırdıktan sonra iyice üzerine su ilave edeceğim.
Kettle'da suyumuzu kaynattım. Sıcak su ilave edeceğiz. 2 su bardağı pirinç kullandım ve 3 su bardağı da sıcak su ilave edeceğim. Ve 1 su bardağına da tavuk bulyon ıslamıştım. Erittim. Karıştırdıktan sonra orta ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. Pilavımız hafif suyunu çektikten sonra yarım çay kaşığı karabiberimizi serpiştirelim üzerine. Ve kısık ateşte 3 dakika daha dinlendirelim. Pilavımıza bakalım. Nohutlu pilavımız suyunu çekmiş ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Lapalaşmaması için üzerine selpak kapatalım ve 20 dakika dinlendirdikten sonra sunumunu hazırlıyorum. Nohutlu pilavımın sunumunu hazırladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden yapıp ve deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.